İş Bankası Kule Çarşı'dayız. İş Bankası kulelerinin altındaki. Şimdi burada Kibele Sanat Galerisi'ne geldik. Burada Rahmi Aksungur'un Retrospektif adlı sergisi var. Sanatçının çalışmalarına yönelik aslında bir kısmı ödünç alınmış, bir kısmı satın alınmış olan çalışmalar çoğu. Şurada sergimiz başlıyor. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu eser mesela Yıldız Holding koleksiyonundan. Kendisi İzmir'de, burada tarihi fotoğraflar var. İlk heykelini 13 yaşında yapmış. Daha sonra dekan ve rektör oluyor. Ankara Devlet Büyükleri Mezarlığı gibi çok çeşitli yapılara eserler yapmış kendisi. Aynı zamanda İş Bankası'na verilen akademi ödülünü de, heykelini de yapmış. O da sergide yer alıyor. Çok farklı bir toplama bu, özel koleksiyonlardan, müzelerden. Mesela şu Elgiz koleksiyonundan. Elgiz Müzesi Ankara'daydı diye hatırlıyorum. Bu gayet güzel bir eser. Gerçekten heykel alanındaki en iyi sanatçılarımızdan birisi olabilir kendisi. Şurada da bir armut bulunuyor mesela. Grid tekniğini kullanıyor kendisi. Bu şekilde de görülebiliyor. Kendine has bir teknik oluşturmuş. Çok hoş duruyor gerçekten. Şimdi bu tarz balık eserlerin en büyüğü aslında Özlem adlı eser. 2023'te 100. yıl şerefine açılan Taksim'deki İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde bulunuyor. Serginin devamında o Özlem adlı eserin de küçük bir maketi var. Bu noktaların anlamını da bilmiyoruz, bu kısaltmaların. G.1 vesaire. Birçok eser böyle iki harfle adlandırılmış. Şu eser mesela çok güzel. Buse adlı eser. Bu da Eczacıbaşı Vakfı koleksiyonundan. Epey bir emek var gerçekten şu koleksiyonu toplamada.
Bu da Çağ 2 adlı eser mesela. Şu taraftan devam edelim. Burada bir dayanışma vurgusu mu var yoksa sosyalleşme, iç içe geçme?
Ha, bu kime benziyor?
Bu da isimsiz mesela bir eser. Gene burada bir biber var özel koleksiyondan, çok hoş. Bu da Özlem adlı esere benziyor. Küçük maketleri gibi. Birçoğu özel koleksiyondan. Birçok eskizi de yer alıyor sergide ayrıca.
Kasa var. Şeyden geçince bırakıyor. Şeyde alıyordu kuleler girişte. Adam hemen çıkacaktı. Uzun süreli değil. 5-10 dakika
Gene burada eskizler.
Tereddüt adlı eser mesela şu. Buradan devam edelim. Bu da isimsiz mesela ama bir kediye benziyor. Şu eser mesela çok güzel. Tahammül adlı özel koleksiyondan. Hafiften böyle bir deveyi de andırıyor gibi bu ama. İyem 2 adlı eser güzel gözüküyor. Nuri İyem'le bir alakası var mı acaba? Ressam Nuri İyem'le. Şu da fena değil. Ses adlı eser. Çığlık desek daha mı doğru acaba? İşte bu Akademi Ödülü İş Bankası'na verilen. Çok yoğun bir eskiz faaliyeti de var tabii öncesinde.
İşte bu da Özlem adlı eserin maketi, fotoğrafı ve yanında da maketi. Bunun orijinali Resim Heykel Müzesi'nde 2023 yılında açılan.
Yok, halen randevu bekliyoruz, halen. Almanya'ya başvurdum.
Erenköy'deki bir eseri. İşte bu eser de gayet iyi. Za adlı eser. Özlem adlı esere benziyor. Onun daha düz hali gibi. Yıl olarak yılı da 2018'miş. Yani 5 yıl önce diğerinden. Pegasus adlı eser. Bu da gayet hoş. Gene özel koleksiyondan. Şöyle. Sarman adlı eser. Kar diyor ama kısaltma. Tam açılımını bilmiyoruz.
İsimsizmiş bu da. Bu bayağı büyük bir eser. Miha koleksiyonu diyor. Nerede acaba bu? Küçük versiyonu da var. O da özel koleksiyondanmış. Orijinal uygulama maketi diyor. İşte bu da Ankara Devlet Büyükleri Mezarlığı'ndan 2000 yılından.
Yok, yok.
Şöyle bir eser.
Ama içlerinden takıntı var
Bu da alanın tepeden çekimi. Mavi Tünel. Bu da benim sevdiklerimden Cırcır adlı eser. Yine özel koleksiyondan. Şöyle önden göstereyim. Gayet güzel bir eser.
Ondan sonra çalışabilirsin sözleşmeyle ama
Gerçekten güzel sergiler oluyor burada. Genel olarak beğendiğimiz bir sergi oldu. Evet, vedamızı da burada yapalım. Kibele, Tanrıça Kibele heykeli, yanında da çift aslan var. Önünde de böyle bir şelale akıyor. Gün batımına doğru buradan vedamızı yapalım.